Herkese merhaba. Bugün servo on bloklarını göreceğiz. Yani servoları enable et, e, servoları enable edeceğiz. E, bunun için önce ben bir yeni bir task açıyorum. Siz aynı task'a da yazabilirsiniz ama ben ayrı ayrı e, okunabilirliği daha kolay olsun diye ayrı ayrı yapacağım. Servo on, hatta bloğun kendisi Power ismiyle geçiyor. Bazı başka markalarda da Power olarak geçer. Power bloğunu da yazalım. Şu isim küçük olmuş, onu büyük harf yapalım. Tamam. Şimdi instruction'a geliyorum. Kütüphanemin içerisinde Power bloğuma bakacağım. Evet. Bir enable ucu var. Ee, bir şarta göre servomu aktif veya pasif edebileceğim. Buraya servo enable diyelim. N A bir olsun. Eksenimi ne dedik? Ee, eksen global tanımlamıştık ekseni. Eksen bir olarak seçtim. Ee, servonun durumuyla alakalı. Şimdi bu status durum neyin durumu? Ona bir bakalım. Ne yardıma gidiyorum. Status'a geldiğimde diyor ki servo on ise e, burası true olur diyor. Eğer servo on olduğunda true oluyorsan o zaman status demeyelim. Ee, şöyle yazalım. Servo on olduğunda, yani on olduktan sonra oluyorsa servo not. Değişkenlerimizi yazdık. Hatta şu error'a da power diyelim ki normalde diğer task'ta olduğu için karışmaz ama bizim kafamız karışmasın. Tamam. Şimdi herhangi bir hata yok. Öncelikle bir birinci ekseni görelim. Servo enable oluyor mu? Ona bir bakalım. Yüklemedi.
Evet. Servomuz enable oldu. Ee, şöyle büyütürsek eğer. Evet. Birinci servomuz enable oldu. Ekranda sıfır yazıyor. Diğerleri enable olmadığı için ekranında tire tire ekranlarına tire görüyoruz. Küçültelim tekrar. Şimdi aynı işlemi diğer eksenlerimize de uygulayalım. Yine kopyalayıp yapıştırıyorum. Evet, şimdi tekrar yükleyelim projemizi. Tamam. Şöyle alalım. Birinci servo, <clears throat> ikinci servo ve üçüncü servo. Üçü de şu anda enable oldu. Ekranlarından anlaşılabiliyor ve burada da yine durum bitlerinden anlayabiliyoruz. Ee, şimdi bir önceki derste gördüğümüz e, bir main bloğuna bir bakalım. O zaman çalıştıramamıştık çünkü. Burada ne gibi bilgiler var? Mesela servo locked oldu, servo kilitlendi. Enable olduğu için. Ee, mevcut konumumuz şu anda sıfır. Herhangi bir hareket vermedik. Hata ve uyarı yok. Şu anda her şey normal. Şimdi servo on ile ilgili e, anlatacaklarım bu kadar. E, servo on, e, yani servoları enable etmeden hareket veremeyiz. Önce main ile eksen tanımladık. Şimdi de servo on'la servolarımıza enerji verdik. Yani motorları çalışır hale getirdik. E, bundan sonra artık hareket vermemiz lazım. E, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.